Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Arkadaşlar video çekemedim daha demin çünkü şeyim vardı. E, depolama alanı kalmamıştı. O yüzden şimdi e, hemen P U B G'mize girelim. Güzelce. Biraz maç atalım. Ondan sonra alttan bir beğeni tuşu ve abone tuşuna basabilir misiniz? Sizden en istediğim şey bu. Hemen o zaman başlayacağız. Şimdi bir oyuna gires, girirse tövbe estağfurullah. Bir dakika. Ben şu an bugün beynimin altını yedim de tövbe. Tövbe. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu arada e, arkadaşlar haberiniz olsun, oyunun yeni güncellemesi geldi. Bu oyunu güncellemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum bu arada. Bunu izleyen kişiye seni görüyorum. Abone olmamışsın, hemen bir abone olabilir misin? Aşağıdan hemen bir abone ol. Hemen abone ol arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir yere girdim. Tövbe. Lan oğlum bu ne? Dur şu hediyelerimizi bir alalım arkadaşlar. Ne veriyor? Tümünü al. Aldık arkadaşlar. Şurada da var ödül. Oy! Al. Bu arada ben bunları aldım arkadaşlar. Bu arada şu herhalde Bugatti mi? Ne lan bu? Hemen bakalım. Bak bir dakika, o değil. Bu ne? O daha deminki neydi bu arada arkadaşlar? Bir dakika ben bakacağım. Spreylere bakayım ben. Sprey mi? E yo, ne o? Bir dakika ya. Bu ne lan? B B Paris kişisel alan hediyesi. Bu ne lan? Tövbe. Şöyle birleştirelim. Evet. Evet arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Bak Allah aşkına. Neyse. Birisi abone olmuyor. Hissediyorum var ya. Bir daha soruyorum arkadaşlar. Sizden tek isteğim, ne olur benim kanalıma abone olabilir misiniz? Gözünüzü seveyim ya. Hayalim plaket almak. Daha plaket bile alamadım ya. Daha zaten yeni başladım YouTube videolarına. Sizin için güzel şeyler çekmeye çalışıyorum işte ama siz abone olmuyorsunuz. Emek boşa gidiyor ondan sonra arkadaşlar. Yani bu emeğin karşılığında bir şey yapmanız lazım. Abone olmanız lazım yani. Hadi başlayalım.
Bu arada çantamın arkasında anahtarlık var. Ne güzel değil mi? Arkadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Lan oğlum tüş. Ara sıra oyun sarsıyor arkadaşlar ha. Bu arada. Lan tek te mi lan? Ulan M dört ile savaşacağım. Lan tüş. Hak ettin. Lan arkadaşlar mükemmel oynuyorlar var ya. Hayırdır lan? Görmedik sanma adam arkadaşımı öldürdün diye. Sanma da yani arkadaş. Kardeş. Güzel insan, seni öldürdüğüm için özür dilerim de. O beni ilk başta o pusan kişi. Özür dilerim bu videoyu izliyorsun ha. Ah yine öldürdü. Allah'ım ya Rabbim. Hi tamamdır ya. Ne güzel. Hi hi. O sen hayırdır lan. Oğlum sen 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 hayırdır lan. Oy lan ben de onu öldürecek. Var ya lan sen şimdi bittin oğlum. Al buradan. Hoppa. Lan on sekiz oldular ya adamlar ya. Ulan siz bittiniz lan. Al lan bunu. Lan oğlum bunlar hepsi pusucu la. Dur ben bir dakika şimdi bunları bir flash bombası fırlatırsam. Ne oldu?
Selamun aleyküm. Oha, vur kanka. Ya yirmi dört oldular adamlar ya. Evet. Uy. <laughs> Mükemmel, mükemmel. yirmi dokuz oldular. otuza geliyorlar. Ama biz izin vermeyeceğiz. Anam. Lan otuz oldular ya. Ulan siz istediniz lan. Lan bomba fırlatıyor var ya şerefsiz. Selamun aleyküm. Kardeş özürler. Ne oldu Arapçalı? Oy.
Uy. Öldük. Biz kaybettik arkadaşlar. O yüzden tabancayı ısıtmamız lazım. Ee, her şeyimizi boş harcamamamız lazım. otuz sekiz olmuşlar. Bu arada. Selamun aleyküm. Ara sıra A K kırk yedi e, işimize yarayacak. O yüzden ben mermilerini harcamak istemiyorum. Bak bomba fırlatıyor ya. Lan aga. Biz bunları yer miyiz? Lan ya. Arkadaşlar kaybettik ya. Çok kötüydü ya. Çok kötü oynadık var ya. Şunları bir davet edeyim yine de. Aga ya. Aga levelim düşüyor ondan sonra ya. Bu arada arkadaşlar takımda ölüm maçında level düşmüyorsa sanmayın. Arkadaşlar bunu da e, kazanırsanız level kazanı şey e, levelinizi yükseltiyor. Ama kaybederseniz şey oluyor. Dur şunu da bir temizleyelim hub'dayken. Şöyle temizleyelim. Evet temizlendi. Bir de bu ne ki la? Evet bunu da öldürdük. Maçımızı kaybettik yani. Ya inanamıyorum ya. O kadar emek verdik arkadaşlar. Çok iyi oynuyorduk bu arada. Bütün adamlar hani on iki mermi kalmış diye nasıl vurdum hepsini ama. Keşke aga mermiyi doldursaydım adam gelmeden. Tamam o zaman da mermim altmış üçtü. Şimdi bu takımın ölüm maçı yerine biz hemen ne oynayacağız? Biz rütbesiz arena buradaki en değişik Santorini takımda ölüm maçı oynayacağız. Santorini. Bu da takımda ölüm maçı. sekiz versus sekiz. O yüzden hemen seçelim ve başlayalım. Evet başladık bu arada. sekiz kişi olmamız lazım. Hadi. Heh, iki kişi var şu an. üç.
Hadi. dört. Son, son dört tane kaldı adam. beş. Son iki tane. Ha yok, üç tane. Son iki tane kaldı adam. yedi. Evet. Evet. sekiz. Başlıyoruz. Hadi artık başlat ya. Ha? Bak başladık şimdi. Ulan sizi yeneceğim lan. Sizi yeneceğim oğlum. Sizi yeneceğim. Ben sizi yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim. Ben sizi yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim. Bu arada aralarından en iyisi benim he. Biz kırmızı takımız değil mi? Biz mavi takımız. Ya, mavi takım. Evet. A C kırk yedi. Ya ben dürbün kullansam mı la? Eee. He. Ala bala bala. Bala bala. Malle malle. Malle. Lan tüh. <laughs> Tuş lan. Aga bu arada tuş ha. Harbi bu arada iyi oynuyorlar yine geldiğimiz. Oradalar. Şöyle eğmemiz lazım. Kanka şuraya dikkat etsene. Ne oluyor? Bizim mal. Lan tüş. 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 Dur lan. Bir dakika. Birisi şöyle bir şey yapıyormuş ha.
Killing spree for the red team.
Lan şöyle şu kadar. Şu kadarcık yapıyor. Lan. Ulan sen bittin lan. Sen bittin oğlum.
Marked a location.
Marked a location.
Sosisli yumurta. <laughs> Bir de böyle dalıyormuşum ya. Tırman tırman. Dur şimdi birisine gözükmemem lazım. Gözükürsem kötü olur. Anlamadım. Bu arada lan kalkan kaç saat sürüyor? Oha. Ben bu kadar süre olduğunu bilmiyordum. Anlamadım. Görüşürüz. Lan ya. Ulan oğlum bazıları da bot değil ha. Bazıları da güzel oynuyor.
Watch out!
Ha? Lan! Kanka adamsın. Adamsın sen olmasan var ya. Lan şimdi burada neler olmuştu sen olmasan. Bu arada iki silah da gözükmüyor lan. Hı? Böyle sana krom.
Marked a location.
Buraya pustum mu? yüz altmış sekiz mermi kaldı. yüz kırk dört mermi kaldı.
Marked a location. Marked a location.
Oy.
Marked a location.
Ah. Oha. Ben oradan buraya geçiyorum.
Watch out!
Sanki görmüyorum. Lan tuş. Arkadaşlar bu arada bazıları burada iyi oynuyor he.
Marked a location.
Adamlar neyse biz altmış altıyız. Lan kırk dokuz oldular adamlar. İyi oynuyorlar bunların hepsi ya.
Team streak has just been put to an end.
Ulan ben bunları yer miyim lan? Ben bunları yer miyim öyle?
Killing spree for the blue team!
Kanka selamun aleyküm.
In the
Lan adam havadan sıkıyor. Tövbe tövbe.
Watch out!
Ne yapıyor? Haktan mı yiyor? Tövbe tövbe tövbe. Ben kafayı yedim ya bugün. Dostum be... Ne oldu?
The blue team.
Evet. Son beş sayı kaldı bizim kazanmamıza. Bunlar da elli beş ha. Bunlar da güzel ilerliyorlar. Ulan sen hayırdır lan? Oha! Işınlandı adam. Dur lan, pompalı var mı? A K kırk yedi ile değiştireceğim. Hay ya, benim en sevdiğim pompalı yok. Niye? Dur lan, ben bunu öldürür müyüm tekte? Bir tane. Yeah. Pram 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 pram. Lan bu ne? Bu ne biçim oynuyor ya? Ya bir git ya. Ya. Gelin lan. Korkaklar, botlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Güzel oynamaya çalıştık. Oynadık. Bak, güzel oynamaya çalıştık derken çok iyi oynadık. Artık arkadaşlar videonun kapatma saati geldi. Arkadaşlarımı davet etmek istiyorum. O yüzden şimdi e, ben videomu kapatacağım. Özür dilerim. Ama artık yani benim de arkadaşlarımla oynamaya vaktim var. Hemen ben videomu kapatıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Görüşürüz. Bay bay.